Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hem çok basit hem de etkisi inanılmaz derecede güçlü bir nefes egzersizi paylaşacağım. Eller yukarı, endişeler aşağı egzersizi. Bu egzersiz, gün içinde yaşadığımız stresi anında azaltmanıza, zihninizi sakinleştirmenize ve odaklanmanızı artırmanıza yardımcı olacak. Nefes, hayatımızın ta kendisi. Ancak genellikle nasıl nefes aldığımızın farkında bile değiliz. Yüzeysel nefes almak vücudumuzda stres hormonlarının yükselmesine neden olabilir. Bu egzersizle derin ve bilinçli nefes alarak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımıza büyük bir yatırım yapacağız. Şimdi gelin birlikte bu egzersizi nasıl yapacağımıza bakalım. İster ayakta olun, ister rahatça oturuyor olun. Önemli olan omurganızın dik, omuzlarınızın gevşek olması ve rahat bir pozisyonda bulunmanız. Gözlerinizi kapatmak veya yumuşak bir noktaya sabitlemek size kalmış. Şimdi ilk adımla başlayalım. Yavaşça kollarınızı iki yandan yukarıya doğru kaldırmaya başlıyoruz. Sanki gökyüzünden enerji çekiyormuşsunuz gibi düşünün. Kollarınız yukarı kalkarken burnunuzdan derin, yavaş ve kontrollü bir nefes alın. Ciğerlerinizin tamamen havayla dolduğunu, karnınızın hafifçe şiştiğini hissedin. Elleriniz başınızın üzerinde buluştuğunda nefesinizi birkaç saniye tutun. Bu esnada tüm pozitif enerjinin bedeninize yayıldığını hayal edin. Şimdi ikinci adım. Kollarınızı aynı yavaşlıkta iki yandan aşağıya doğru indirirken ağzınızdan yavaşça ve derin bir nefes verin. Sanki tüm stresi, gerginliği ve endişeleri bedeninizden dışarı atıyormuşsunuz gibi. Kollarınız tamamen aşağı indiğinde ciğerlerinizdeki tüm havayı boşalttığınızdan emin olun. İşte bu kadar basit. Bu iki adımı bir döngü olarak düşüneceğiz. Şimdi bu döngüyü benimle birlikte 5-10 kez tekrarlayalım. Hazırsanız başlayalım. Nefes al, kollar yukarı ve nefes ver, kollar aşağı. Her nefes alışta enerjiyle dolduğunuzu, her nefes verişte ise rahatladığınızı ve tüm gerginlikten arındığınızı hissedin. Dikkatinizi sadece nefesinize ve bedeninizin hareketine verin. Zihniniz dağılırsa hiç sorun değil. Nazikçe dikkatinizi tekrar nefesinize geri getirin ve yavaşça egzersizi sonlandırın. Eğer gözleriniz kapalıysa yavaşça açın. Nasıl hissediyorsunuz? Eminim ki daha sakin, daha odaklanmış ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Bu egzersizi gün içinde ne zaman isterseniz yapabilirsiniz. Güne başlarken, mola verdiğinizde veya uyumadan önce. Deneyin ve yorumlarda deneyimlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.